Bireysel silahlanma ne yazık ki yılda 3000'den fazla vatandaşın ve tam bir yıl önce Emir Yuşa Atıcı'nın hayatını kaybetmesine neden olmuştur. Geleceğe dair umutları olan, henüz baharındayken yaşamı elinden alınmış bir çocuğun hareketsizce yatan bedeni, o çocuğun acı çeken yakınları ve geri dönüşü olmayan zarar karşısında failin bulunmaması nedeniyle sessizliğe bürünmüş kamu görevlilerinin tamamı aynı acının ve ızdırabın birer parçasıdır. Bireysel silahlar modern devlet egemenliğini elinde bulunduran kudretin izniyle ya da bilgisiyle temin edilen suç aletleridir. Oysa modern devlet yurttaşlarına her türlü şiddete karşı güvenliği sağlayacağı vaadiyle hukuk kurallarına uymayı tembihlemektedir. Yapılan araştırmalar dünyada dolaşım halinde bulunan silahların %74'ünün sivillere ait olduğunu ve sivillerin elinde ordulardan daha fazla silah olduğunu göstermektedir. Bu noktada egemenliğimizi, mal ve can güvenliğimizi emanet ettiğimiz kolluk kuvvetlerinin sahip olduklarının 3 katı kadar silahın sivillerin elinde olması, bireysel silahlanmayı yalnızca bireysel problem değil, toplumsal güvenlik problemi haline getirmektedir. Bununla birlikte bu durumu sorun olarak görmeyen taraflar da mevcuttur. Türkiye'deki bireysel silahlanma eğilimi, kişi başına düşen silah sayısı ve suç oranları bakımından diğer ülkelerle kıyaslandığında dünya genelinde üst sıralarda olmadığı görülmektedir. Ancak hesaplamalarda kayıt dışı silah sahipliğine ilişkin tahminler devreye girdiğinde ve ateşli silahlarla işlenen suçlardaki değişime dair eğilimler incelendiğinde Türkiye'nin gittikçe ivme kazanan bir sorunla karşı karşıya kaldığı görülmektedir. Bu nedenle ivedilikle silah ruhsatı alma prosedürünün değiştirilmesi ve şartların ağırlaştırılması, av bayi işletmelerine yapılan denetimlerin sıklaştırılması, avcılık kimliği olmayanlara av silahı satışının engellenmesi, bireysel silahlanmayı özendirici faaliyetlerin yasaklanması, televizyon kanallarında bireysel silahlanmaya yönelik kamu spotları yayınlanarak kamuoyu desteği yaratılması gerekmektedir.
Bir tehlikeye karşı evde bulunsun diye silahlananlar unutmamalıdır. Silaha sahip olmak güven değil, risk oluşturur. Trabzon Barosu olarak Emir Yuşa'nın ve bireysel silahlanma nedeniyle hayatını kaybeden tüm insanların faillerinin bulunması için toplum güvenliğini tehlikeye düşüren bireysel silahlanmanın önüne geçebilmek için verilen mücadeleye ortak olduğumuzu bildiriyor, kayıplarımızı özlem ve rahmetle anıyoruz. Ayrıca bugün 5 yıl önce kaybettiğimiz yine bir evladımız Eren Bülbül'ün 5. ölüm yıl dönümü. Çok isterdik yaşasaydı, iyi ki varsın Eren diyebilseydik ona. Ama ne yazık ki artık aramızda yok diyemiyoruz ama iyi ki vardın Eren diyebiliyoruz. Onu da sevgi ve rahmetle anıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Ben Asiye Atıcı, Emir Yuşa Atıcı'nın annesiyim. Yani duygularımı nasıl dile getireceğim bilmiyorum ama ben bir senedir oğlumun son gece giydiği tişörtüne sarılarak yatıyorum. Devletten oğlumun katilini bulmasını istiyorum. Bütün Trabzon halkı lütfen arkamızda olun. Oğlumun katili bulunsun diye. Yani ne konuşacağımı da bilmiyorum açıkçası. Sadece Emir ölmedi. Emir'le beraber hepimiz öldük. Bütün arkadaşları, sevenleri hepimiz Emir'le beraber öldük yani. Bizim bundan sonraki tek amacımız başka çocuklar, başka insanlar ölmesin diye. Bu mücadelemizin sonu gelmeyecek. Emir'in katili bulunana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Başkaları ölmesin artık. Ben de iyi ki varsın Eren, iyi ki varsın Emir diyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mustafa Atıcı. Emir Yuşa Atıcı'nın babasıyım. Geçen sene bugün bu saatte oğlum maalesef bir şehir eşkıyasının, bir magandanın silahından çıkan mermiyle toprağa düştü. Soruşturma aşamasında şu anda toprağa düştü noktadayız. Herhangi bir gelişme, herhangi bir ilerleme kaydedilemedi. Kolluk kuvvetlerinin elinden gelen bütün çabayla çalıştığını biliyorum, görüyorum. Kendileriyle de sürekli irtibat halindeyiz ama herhangi bir sonuca ulaşamadık. Eşimin de dediği gibi devletten tek isteğimiz, dileğimiz oğlumuzun ölümüne sebebiyet veren o katilin, o çocuk katilinin bir an önce bulunması. Şöyle düşünün. Şu anda burada hepiniz görevlisiniz, çalışıyorsunuz. Herkes burada bir iş için. Size bir telefon geliyor ve telefonun ucunda eşiniz Evladınızın başına böyle bir şey geldiğini söylüyor. Ne yaparsınız? Ne yaşarsınız? Biz bunu yaşadık. Hala da yaşıyoruz. Bir senedir evladımız hasretiz. Annesi bluzuna sarılıp yatıyor. Lütfen şu silah olayına son verin. Silah sıkmak, havaya boş yere mermi sıkmak güç gösterisi değildir. Cinayet sebebidir. Bakın biz evladımızı toprağa koyduk. Bu nedenle toprağa koyduk evladımızı. Hiçbir şey yokken. Tokat Erbaa'daki kızımız da bu sebeple toprağa koyduk. Katili 9 ay sonra serbest bırakıldı. Sadece 9 ay cezaevinde yattı. Ve 9 ay sonra tahliye edildi. Düşünün, evladınızın katili önünüzden geçiyor, yürüyor sokakta. Ne yaparsınız? Adalet istiyoruz biz. Biz devletimizden adalet istiyoruz. Evlatlarımızın katillerinin bulunup hak ettiği cezayı almasını istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bizim başka bir derdimiz yok. Kulübümüzün şampiyonluk kutlamalarında bir farkındalık yaratmak için Mutluluğa Kurşun Sıkma kampanyası başlattık. Sayın Valimiz, Trabzon Valimiz, Trabzon İl Jandarma Alay Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız, İlçe Belediye Başkanımız, Sivil Toplum Kuruluşları, Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin İletişim Fakültesi Dekanı başta olmak üzere hepsine bu kampanyamıza verdikleri destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir hedefimiz vardı ve o hedefe ulaştık. Çok şükür şampiyonluk kutlamalarında hiçbir olay yaşamadan kutlamaları dünya çapında ses getirerek yaptık elhamdülillah. Çok şükür. Onu başardığımız için çok mutluyuz. Fakat şu anki geldiğimiz noktada aynı yerdeyiz. Hala insanlar havaya sıkılan mermilerden dolayı yaralanıyor ve ölüyorlar. Geçen ay içerisinde Güneydoğu'da 2 tane evladımızı kaybettik. Bayram sürecinde Trabzon'da 3 tane yaralanma olayı meydana geldi. Biri Hıdır Nebi Yaylası'nda karnından vurulan bir kardeşimiz var. 2 gün önce Rize'de denizde yüzerken bacağından vurulan bir bayan kardeşimiz var. Biz hala aynı noktadayız. Lütfen şu havaya silah sıkma olayına son verin. İstemeden de olsa katil olmayın. Lütfen buna son verin. Söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen hepinizden yardım istiyorum. Oğlumun katilinin bulunması için tüm Trabzon halkına sesleniyorum. Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Benim oğlumun katilini bulun. Ben başka bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim.